Genel bir rahatsızlığınız var mı?
Birkaç aydır yatarken, otururken.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi yapay zeka destekli muayene dönemini başlattı. Yapay zeka programı hastalıkları teşhis edip tedavi planı önererek diş hekimlerine yardımcı oluyor. Uygulamayı yaklaşık bir aydır kullanan doktor öğretim üyesi Melisa Öçbe, sistemin gelecekte kanser teşhisine de katkı sunabileceğini belirtti. Türkiye'de yalnızca 5 hastanede kullanılan bu teknolojinin Kocaeli'de ilk kez Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde devreye alındığı öğrenildi. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde Ağız, Diş, Çene Radyolojisi Anabilim Dalı'nda görevli doktor öğretim üyesi Melisa Öçbe, periodontal hastalıklar gibi mevcut hastalıkların tanısını koyuyor dedi.
CranioCatch isimli yapay zeka programını yaklaşık bir ay önce fakültemizde bir projeyle kullanmaya başladık. 100 hastadan daha fazla kişiyi yapay zeka ile muayene ettik. Bu program CranioCatch bize şunları sağlıyor. Hasta muayenemize ilk geldiğinde, muayene olmaya ilk geldiğinde bir panoramik röntgen çekiliyor. Rutin bir görüntüleme yöntemi olan iki boyutlu ve bu panoramik radyografiyi CranioCatch hem mevcut anatomik noktalarını hem de ağızda mevcut olan bazı hastalıkları, çürük gibi, periodontal hastalıklar gibi bunların tanısında yardımcı oluyor. Ve bununla da kalmayıp hasta için bu mevcut hastalıkların bir tedavi planını oluşturuyor. Şu diş çürük, buna dolgu yapılması lazım ya da işte burada bir kemik kaybı var, bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Burada bir diş boşluğu var, implant yapılması gerekiyor diye de detaylı bir tedavi planı bize sağlıyor. Röntgen üzerinde gözüken diğer anatomik yapıları göreceğiz. CranioCatch'in bu sayfasında biz